Ama arabaya bineceğim de freni olmayan arabada binmeyeceğim yani. Sizin konuşmanız yani bu yönde. Şimdi yani böyle bir şey mümkün. Sanki öyle olacakmış gibi geliyor bana. Ben de
O zaman bu riski göze alarak kullanmadım.
evet, aldığım kredi e, tabii ki şimdi aldığım kredi bu yönde e, risk ederek aldım ama şimdi şöyle bir şey var. Yani bu kredi e, küçük bir kredi. Yani her şekilde e, önlenebilir, etkilenebilir, bölünebilir veya da kapatılabilir. Ama bugünkü mevduat gerçekten son derece yüksek bir şey olduğu için yani bu yüzden kaygılarım artıyor. Ve onun da eminim ki kaygısı o açıdandır. O da o yüzden yüksek meblağda bir kredi çekmişti. Çok mağdur olmuştu. Etkinliklerini halen bugün bile yaşamakta. Olayın üzerine birkaç yıl geçmesine rağmen bugün boyutlarını bile göstermektedir.
Gelse bile böyle bir durumda zaten ailenizden veya sizden talep edilmez. Bu sigorta tarafından otomatik olarak kapatılır. Ailenizden bir borç olarak alınmaz Tunay Bey bu. Yani böyle bir düşünceniz zaten sizin söz konusu olmasın.
Ya ailenin temel direği benim. Yani ben çöktükten sonra aile, ölmüş ailenin bir şey talep edemezsiniz.
Tamam, ben de bunu söylüyorum zaten. Söz konusu olmaz Tunay Bey.
Ya konu oraya kadar yansımaz. Önemli olan benim çökmem. Ya ben çöktükten sonra ailenin ben bir şey zaten yok ki Allah'sın. Yani ben varsam aile var, ben yoksam o ailede yoktur yani bugün.
Tunay Bey, şimdi bir sonuca bağlayalım. Kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz? Ben sürekli bana bu soruyu sordukça siz bana sürekli örneklerle geliyorsunuz. Kullanmak istiyor musunuz? Bu rakamı kullanmak istemiyor musunuz Tunay Bey? Ona göre son- sonlandıracağım konuşmamızı.
Sizce benim için hayırlısı olur mu?
Tunay Bey, söylemiş olduğum gibi borcunuz kapanacak, hesabınıza para geçecek. Neden hayırlısı olmasın?
Ya sıcak...
Hayırlısı olmasını dileriz tabii ki.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de aklı selim olarak okey dedim, tamam diyorum.
Tamam, ben başvurunuzu alıyorum o zaman Tunay Bey. altı altı aylık bir vadede altı bin yüz Y T L'lik rakam o zaman sizin için uygundur.
Bu
Doğru mudur?
e, uygundur. Bunun için benden istekleriniz olacak mı? Bu yönde talepleriniz olacak mı?
Olmayacak. Hayır, hiçbir rakam olmayacak. Hiçbir şey istemeyeceğim sizden. Siz tamam deyin, onay veriyorum deyin, ben işleminizi alacağım sadece.
Tamam bu... E, tabii. Buyurun.
Tamam. Aylık ödediğiniz rakamlar iki yüz yetmiş altı Y T L olacak. Banka tarafından bütün masraflarınız içinde olacak iki yüz yetmiş altı Y T L'lik rakamınızın içerisinde.
Hay hay efendim.
iki yüz elli Y T L istihbarat ücreti, yüz otuz sekiz Y T L kredi sigorta parası olacak bu iki yüz yetmiş altı Y T L'nizin içinde. Bunun dışında hiçbir rakam ödemeyeceksiniz Tunay Bey. Banka tarafından bütün masraflarınızla beraber onaylanacak brüt çıkış rakamınız altı bin dört yüz kırk sekiz Y T L, altı bin dört yüz seksen sekiz Y T L. Talep ettiğiniz altı bin yüz Y T L otuz altı aylık vadede aylık iki yüz yetmiş altı Y T L'lik ödemeler Doğrultusunda ben bireysel kredi başvurunuzu alıyorum. Onaylıyor musunuz Tunay Bey?
Bir dakika hanımefendi, bir dakika, bir dakika. O dediğim arkadaş geldi de bir şey sormak istiyor. Ben tekrar döneceğim size. Bir dakika bekleyebilir misiniz?
Buyurun. Tabii ki.
Ne diyor, nasıl yapalım? Alıyor diyor. Yak bakayım mı?
İşini görürse al.
Ha?
İşini görürse al tabii canım.
Ya o şey problem olursa değil mi?
Bence alma. Al.
Yani işini görürse al. Ödersin.
Şey önemli ya. Ee, yüzde, yüzdelik önemli. Faiz, faiz oranı sorsana ne kadar?
Borcun çoğunu atlatıyorsan al.
Şu an atlatmış.
Al.
Girer miyiz? Aldıktan sonra nasıl? Alo.
Buyurun.
Heh. Tamam. Ya tamam, o şey konuşuyor da ben neyse onu dikkate almayacağım gene. Ben kendi aklımla hareket edeyim. Yani aslında hı, tamam.
Tabii ki. Yani herkes o kendi aklıyla hareket etmeli zaten
Benim de balık patladı ya.
Tamam.
her şeyde Tunay Bey. Siz başkasının aklına bakarak hareket ederseniz o zaman hiçbir şey yapmamanız gerekir burada.
Yani aslında tam olarak bu olmadı ama biraz şey oldu böyle, sanki zoraki değil de aceleci oldu veya da pres oldu, ne bileyim yani sanki istem dışı bir takım şeyler oldu gibi ama ama yine ben tabii sonuç itibariyle bunu istiyorum yani, olsun. Tamam.
Onaylıyor musunuz Tunay Bey?
Onay, onaylıyorum.
Evet.
Onaylıyor musunuz?
Birkaç kere sordunuz bunu.
Hayır, sesinizi duyamadım o yüzden. Onay dediniz, ondan sonra kaldı, o yüzden soruyorum Tunay Bey. Onaylıyor musunuz efendim kredinizi? Tunay Bey zor bir şey değil bu efendim. Niye bu kadar çok düşünüyorsunuz? İstiyorsanız alırsınız, istemiyorsanız almazsınız. Kimse de zorla bir kredi vermiyor.
Ya bu durumda gerçekten bak samimi itiraf ediyorum. Bir şey söyleyemiyorum. Lütfen ben sizi arayayım, ben sizi arayayım. Ben sizi aramak istiyorum. Yani eğer gerçekten ben tam olarak emin olduğum an ben sizi aramak istiyorum.
Ama aradığınız zaman uygulamadan yararlanabilme gibi bir hakkınız olmuyor Tunay Bey. Bunu söylüyorum.
Bu süreç ne kadar için geçerli?
Aramanız bir şey değiştirmiyor.
Bu süreç ne kadar için geçerli?
Bugün için geçerli, o yüzden sizi bugün aradım Tunay Bey.
Bugünden sonra bu sistem kapanıyor mu ya? Bu bir süreç mi?
Evet Tunay Bey, bu yüzden bayram öncesi zaten yaptığımız bir promosyon. Yani şunu soracağım Tunay Bey. Eğer gerçekten istiyorsanız alırsınız.
Ya istiyorum.
Doğru mudur?
Ya elbette ki istiyorum bunu. Benim temennim de bu yönde e, şeyim ama fakat işte e, kaygılarım var bu yönde.
Tamam. O zaman
Ne bileyim yani. Şimdi ya ben şunu söyleyeyim hanımefendi. Yani gerçekten yani ben şu an bir karar vermiş olsam, yani olumlu veya olumsuz yönde bir karar vermiş olsam bu kararın kendi salim aklımca olmadığını, yani bunu sanki e, sıkıştırılmış bir pres gibi ya da ne bileyim ansızın karar vermek, yani bir yöne itilmiş e, e, olumlu veya olumsuz yönde bir karar vereceğime dair bu yönde e, kaygılarım var.
Baskıcı değil.
Ben kendi şeyime göre bilinçleneyim, ona göre gelin karar vereyim.
Babama sorayım.
Tunay Bey tercih sizin, kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz bir daha sormayacağım.
Ya bana böyle dediğiniz zaman olay daha değişik ceyran ediyor. Daha çok tedirgin olurum. Kaygılanıyorum bu yüzden kaygıma sanki yani evet mi hayır mı? Yani ben
Ama Tunay Bey hayır işleminiz olacağım. Eğer istediğiniz bir şey varsa ve Ona göre alırım. İstemediğiniz bir şey niye ben size zorla başlattırayım?
Ya şu anda ihtiyaç var fakat yani olumlu mu olur, iyisi mi olur, kötüsü mü olur? O yüzden korkuyorum.
Neden korkuyorsunuz Tunay Bey? Aylık zaten borcunuzu ödüyorsunuz siz.
Ya gelecek, geçmişten günümüze yansıyan hadiseler hep kredi mevduat, kredi sisteminde yaşadığım için o gün bugün hep böyle kıl üstüne yürüdüm, hep tedirgindim, hep böyle hayata bakış açılarım çok farklı oldu.
Sizin korkunuz ne?
Dolayısıyla yani bunu yaşamamak adına, bir daha aynı hataları işlememek adına buna çok iyi karar verip on kere düşünüp bir kere karar vermek istiyorum. Yani bu yüzden ben bir de faiz oranları da çok yüksek.
Efendim?
Bir de faizi de çok yüksek. Yani bir de dört milyar gibi bir para deyince yani emek sarf edemedim. Ben bu parayı ödeyeceğim yani. Bunu, benim bu dört milyar ödeyebilmem için benim en az yedi sekiz ay çalışmam gerekir. Yani bu gözle görülebilir somut bir hadise. Yani bunu ben göz ardı edemem. Ben emekçi bir insanım.
Tunay Bey bakın sizin aylık kullandığınız kredi on altı aylık bir vadelidir. Siz bu rakamı on altı ay boyunca ödemediniz. Siz yine altı aylık ödemenizi yapın. Bankamız zaten tekrar sizi arar. Vadenizi indirme yönünde tekrar size bir teklif sunar zaten. Bunu söylüyorum Tunay Bey ben.
Ya bakın benim talebim şu yönde. Bak aslında doğru, benim buna ihtiyacım var. Bunu siz de biliyorsunuz. Ben bunu inkar etmiyorum. Aksini de söylüyorum. Fakat şöyle bir hadise var. Bu e, sistemi ödeyip ödememek arasında benim kaygılarım var. Dolayısıyla ben bu sistemin kendi açımdan yani gerçekten şöyle bir hakkım vardır. Yani şöyle veya böyle olsun, şöyle bir iyileştirme olsun, yani sekiz milyar olsun, yine yüz yetmiş, iki yüz yetmiş altı Y T L olsun. Ben de sistem olarak sistem dışı bütün borçlarımı kapatayım. Tek hedef olarak tek nokta sizi göreyim, size adapte olayım, size kilitlenip bu yönde hareket edip yani böyle bir program istiyorum. Fakat sizin sunmuş olduğunuz program bana ters ama verdiğiniz para cazip. Dolayısıyla burada bir ileri bir geri karar vermek adına gerçekten zorlanıyorum yani.
Şöyle diyor Tunay Bey, size söylemiş olduğum rakam saat düz rakam yani altı bin yüz Y T L. Bunun içinde zaten bir rakam talep edemiyorsunuz. Eğer düşünceniz varsa, kullanmayı düşünüyorsanız dediğim gibi İsmail Bey, ben bu şekilde başvurunuzu alacağım. İnanın konuşmamız çok fazla uzun sürdü. Sürekli ben size geldik yaşıyorum bu şekilde. Onaylıyor musunuz diyorum, evet diyorsunuz, söylüyorsunuz ki aslında onaylanmak arasında bir çelişki içerisindeyim diyorsunuz. Yani eğer almak istiyorsanız, tercih ediyorsanız, kullanmak istiyorsanız kredinizi alın diyorum Tunay Bey.
Tamam, o zaman ben madem siz öyle konuşuyorsunuz, ben de son olarak şunu söylemek zorundayım. Yani dolayısıyla bugün ben kendi adıma bir karar verdiğim zaman gelecekte çoluk çocuğumun yani geçmişini tehdit altına atmış olurum. Buna benim hakkım yok, bunun kimsenin de hakkı yok. Yani fakat e, yani ben onların da görüşünü almak istiyorum. Böyle bir sıkıntı yaşayacak hep beraber topyekun ailece yaşamak zorundayız. Yani bunu bu kararı ben alacağım, onların mağduriyetini sağlayacağım. Buna benim hakkım yok, onların da hakkı var. Ben onların görüşünü alayım. Ondan sonra ben sizi arayayım. Çünkü bu mağduriyet çocuklar...
Peki Tunay Bey, ben size telefon numaramı vereyim. Siz Beni bir de arayın. Bakın size son kez söylüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Tamam, çok özür dilerim.
Çok fazla uzun sürdü. Siz beni bir de arayın Tunay Bey.
Çok, çok, çok meğer, çok, çok, tam, çok mersi, çok, çok mersi, çok teşekkür ederim.
Bir, bir buçuk arası. Eğer tamam derseniz ben işleminizi alacağım. Saat dört yirmi.
Bu nezaketinizden o teşekkür ederim. Siz numarayı verin. Ben bunu ailemle paylaşayım. Yani bu sıkıntıyı onlar da kabullenecekse. Çünkü onların da yani sadece bu hayatı ben tek başına yaşamıyorum. O,
Tamam, telefonumu vereyim ben size dediğim gibi Tunay Bey. Siz beni saat bir, bir buçuk arası arayın. Ben ona göre, ona göre zaten işleminizi alırım veya almam Tunay Bey.
umarım
Çünkü inan çok fazla uzun sürdü. Bu şekilde devam edecek uzun sürmeye. iki yüz on altı alan kodum.
ama umarım bu yönde kaygılarımı anlıyorsunuzdur.
Anlıyorum. iki yüz on altı alan kodum.
Teşekkür ederim. Bir dakika, sıfır iki yüz on altı
beş yüz yirmi dört
beş yüz yirmi dört
yetmiş dört otuz beş
yetmiş dört otuz beş.
otuz beş.
Gerçekten çok teşekkür ederim bu nezaketinizden dolayı ve vakit ayırdınız. Fakat e, olumsuz yönde ceyran ettiği için bunun için artık özür dilerim. Ben bunu tekrar ailemle görüşüp bu konuyu tekrar bir ara gündeme getireceğim sizinle.
Peki Tunay Bey, teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Kameraya sallar mısın?
Adam böyle sikilir. Nasıl gülüm?